Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Resident Evil'ın ekstra modlarına oynayacağımızı söylemiştik. Sırayla hepsini oynayacağız. Mızmızlanmaya zaman yok. Kaçış, unutulan asker. Bir de en üstte oyunu sonunu getirdiğimiz için Survivor diye bir şey açıldı. Sırasıyla bunları oynayacağız. Mızmızlanmaya zaman yok. Şimdi burada hem eğitim ve zorluk diye bir şey var. Bu zorluğu inanır mısınız? Bayağı bir uğraştım. Tek seferlik canınız olduğu için en son neredeyse bir zombi ordusunun içine düştük. Bir türlü geçemedim orayı. Sinirlerim bozuldu. Yani daha doğrusu hepsinde öyle. Daha sonra baktım ki burada eğitim diye bir şey var. Eğitimde malzemeler biraz daha fazla, mermi sayısı daha fazla. Sonuçta biz oyun oynuyoruz. Stres, çok fazla stres yapar olduk bu aralar. Bu kadar stres iyi değil güya. Oyun oynadığın zaman insanın can sıkıntısını atması lazım. Biz tam tersine oyunlarda bu aralar Doom olsun, işte Resident Evil 2 olsun, gereğinden fazla stres yapar olduk. O yüzden şey oynayacağım yani, bitiremiyorum diğerlerini. Bitirmek için eğitim kısmını oynayacağım. Yani daha basit olan. Niye bunu eğitimde yazmışlar onu da anlamadım ama daha basit tarafı yani. Buraya hani easy, kolay falan diyebilirlerdi veya bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız yapabilirlerdi. Neyse, buradan başlıyoruz. İşte size şafağı doğmayan, geleceği olmayan bir gecenin hikayesi. Yanında yatmakta olan cansız küçük bedene bakan Robert Kendo silahı kendine çevirdi ve telsizden gelen bir ses tetiği çekmesine mani oldu. Kendo silah dükkanının sahibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ve oyunun esnasında kızı maalesef zombiye dönmüştü. Bu onu konu alıyor. O ses eski bir dostun boğuk sesiydi. Robert dostum, lütfen cevap ver. Bizi alması için bir helikopter ayarladım. Derhal buluşalım. Sen gelene kadar burada kalacağım. Bu adam daima inatçı biriydi. Aklına koyduktan sonra başka hiçbir şey onun fikrini değiştirmeyecekti. Robert, Robert beni affet. Emma, babacığının gitmesi gerek dedi ve ayaklandı. Yas tutmak için bir dakikası bile yoktu. Maalesef kızını arkada bırakarak kız zombiye döndüğü için onu öldürdü ve bu son kaçış olan helikopter kısmına gitmeyi umuyor. Bakalım gidebilecek miyiz? Burada konuşmalar yapılmamış. Küçük bir film karesi gözler önüne seriyor. Hemen şu şeye bakacağım. Evet, her şey, malzemeler full arkadaşlar. Şeyde oynadığınız zaman zorluk ayarlarında Her şey kısıtlı, yani ne derler? Son noktasına kadar ayarlanmış. Yani bir mermi fazla sıksanız oyun sonunu getiremeyeceğiniz şekilde ayarlanmış diye düşünüyorum. Veyahut da zombilerden kaçabilirsiniz. Ona kimsenin bir şey diyeceği yok. Şunu abi hemen kısa yolu 1'e ata. Bu 2'de kalsın. Mermi sayımız gayet güzel, yeterince var. Bu esnada biz bunu seçtiğimizde acaba zombi sayısı artıyor mu? Mermi falan var ama. Burada neyse söylemeyin, ben birazcık oynadığım için. Niye bunun üçlü karışık değil de mavi ve yeşilli olduğunu anlayacağız. Fazla miktarda barut. Bence pompalı mermisi benim daha çok işime yarayacak. Aynen, sen biriktir abi. Bunda bunu kaç taneye kadar alıyor? 20 taneymiş zaten. Tamam, tabanca mermisi de yeterince fazlaymış. Şimdilik tabancayla gidelim. Haritayı aç. Bu oyunlarda, bu tür oyunlarda internette görürsünüz. Millet zamanlama rekoru kırmak için ve hiç darbe yemeden tamamlamaya çalışıyor ama ben öyle bir şey yapmayacağım. Yine oyunun zevkine vara vara oynayacağım. Burada ne var? Polis telsiz kayıtları. Memur Mills konuşuyor. Merkez lütfen cevap ver. Merkez konuşuyor. Durum nedir? Yeni bir yaratık tespit ettik. Işıldayan gözleri var. Aşırı korkutucu görünüyor pezevenkler. Arkadaşlarımdan biri yakın mesafeden bu yaratıklardan birini hakladı ama öldükleri zaman mor bir duman salgıladı. Kahrolası. Memur bey, sakin olmaya çalışın. Arkadaşım o dumanı soludu. Şimdi öksürmeden duramıyor. Nefes almakta zorlanıyor gibi görünüyor. Ne oluyor lan burada? Bu lanet şeyleri PZ gazıyla etkisiz hale getirmeyecek miydik? Sakin olun. Umbrella RD ile iletişime geçmeye çalışıyoruz şu an. Kapat çeneni. O gaz bir şeyler yolunda değil, onları öldüreceğine sanki evrimleştiriyor gibi falan bir şeyler diyor. Evet, hani az önce size demiştim. Niye bunlar mavi ve burada bakın mavi var. Zaten yazıyor toksin, yani zehri atmak için. Bu bölümdeki özel zombilerimiz zehirli zombiler. O yüzden mavi şeyler var. Buradaki şeyi kırdım. Aynen şekil A'da görüldüğü gibi. Bunlar beni görmedi mi ya?
Aynen bakın mavi bir gaz. Ne yapayım artık? Yapacak bir şey yok. Kaç abi kaç. Onlar arkaya doğru geliyor ama. Hepsi gitti. Buradaki kapıların hepsi kilitli. Mecbur buradan iniyoruz. Burada şeyler kapalı. Bu abi geliyor. Şeyi al. Çifteli al. Lan arkamdan gelmiyor değil mi? Zehirli dumandan kaçmamız lazım. Burada sırt çantaları çıkıyor. Buradan malzeme almamıza izin veriyor. İki tane barutu tabanca mermisi yapıyoruz. Birleştir. Bunu da burayla birleştir. İki tane. Hadi ya.
Mag mermisi neydi? Şey miydi? Neyse dur bakalım kalsın. Bunları tek seferde vurup vurup geçmem lazım. Kafadan. Anca böyle suratları dağılır. Başka yapacak bir şey yok. Yukarısı kapalıydı herhalde. Aynen tek gidiş yeri var. Kaç? 26 tane 30 tane mermi var. Burada da arkadaşlar sadece bir eşya seçebiliyorsunuz. Bunun ne olacağına siz karar veriyorsunuz. Malzeme mermi sayım bayağı fazla. Bence şifalı otu şununla da birleştir. Başka eşya alamıyorsunuz yani. Tek bir hakkınız var. Ondan eşya alacağım diye bol keseden mermi harcıyorum ama harcayabilirim herhalde. Abla hala inatla şey yapıyor. Şunun çantasında ne var? Barut. He pardon, hepsini alabilirim. Çıkar. Yani o kadar şey yapıyor. 5 tane mi mermi yapıyorsun? Başka bana tabanca verecek mi acaba?
Yanlışlıkla at yapmayalım da. Lan çabuk. Geldi bu. Asansör geldi. Bas. Burada da bir şekerleme şeyi var. Hadi bir tanesi şeyli olsun. Komple bakım seti. Bir dakika abi. Yani bu tarafa gidersem ne oluyor? Çalışma odası. Yapma be. Şok tabancası. Almıyorum lan şok tabancasını. Gıcıklığım var şok tabancasına. Sıvış sıvış yanlarında. Allah Allah Allah. Lan bu geberecek. Bu lan. Hacı baba. Yapma böyle şeyler ya. Lan oğlum ne oluyor lan? Sen gelme. Oha artık yani. Pompalı mermisine bile bu kadar dayanan ben görmedim ya. Çıkar şunları çıkar. Birleştir.
Şu hale bak ya. Onu almıyorduk. Sen orada dur. Burada lollipopçu var. Ot karışımı, pompalı tüfek mi? El bombasını al. Al bakayım şunu bakayım sen. Sen onu aldın mı? Neredeyim ben ya? Rastgele gidiyorum. Benim için önemli olan kaçış değil mi? Polis merkezi diyor. He. Her yerde şey varmış da bizim için önemli olan kaçmak. Doğru yere mi geldim ben? Helikopter orada gözüküyor ama. Rastgele geldik, doğru mu geldik? Şuraya da bir bak bakayım. Gaz kaçırmalı kilit sistemi normal yarı otomatik tabancalara göre daha fazla güç ve isabet sağlar. Bu ne? Bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Bu ne? Samurai Edge. 15 mermi kapasiteli 9 mm kalibre bir tabanca. Stars testleri sırasında kullanılan tabancalardan biridir. Kod adı Kendo Custom. Aşama 2. Bununla bunun arasında ne fark var? 7 mermi kapasiteli. Bunu da almayacağıma göre bıçak alacağım o zaman. Şu gazcıları uzak dur. Aa, patlat şunu.
Ben onu görmemiştim. Hediyen ne? Ver abi ver. Hepsini ver. 3 tane ha. Tabanca mermisi bitmiş. Pompalıyla devam. Oo, biz sen eksiktin. Devam. Nereden gideceğim? Ulan bu orta kattaymış. Yanlış mı geldik? Şimdi buradaysam böyle gidip, yok, oradan mı geldim ben? Ha, burada şey var. Al bunu. Bunu niye göstermiyor? Şifalı ot. Bence mavi daha makul. Allah kahretsin. Aldığım şey gitti. Kullan. Hiçbir halta yaramadı. O zaman buradan yukarı çık. Doğru mu gidiyorum ki? Allah. Kalk dayı kalk. Bir dakika dur bakayım, doğru yerden miyim? Of evet. Şimdi. Orada çantacı var. Kardeş tehlikede misin sen? Sen tehlikede bir dur bakayım hele. Bol keseden mermi kullandık. 22 tane kaldı.
İnşallah güzel bir şeyler verirsin. Hepsini çıkar. Şununla birleştir sarıyı. Burada bir şey var mı? Yok. Geri devam. Aman o ayağa kalksın. Şun gazcılardan uzak durayım da. Anam anam diyeyim ben sana. Orada o var. Doğru mu gidiyorum lan? O az kalmış. Hadi bakalım. Çabuk ayağa kalkmadan hadi. Bunun gazı çıkacak. Allah kahretsin seni ya. Hadi. İç şunu. O bu da gazlıymış. Lan bu geri geliyor.
Of. Neyse ki şey. Helikopter. Lan burada boss mos gelmesin. Yok ya, şimdi bile şey. O kadar oynamamıza rağmen. Güzel bir video koysaydınız ya. Cık, ayıp ediyorsunuz. 22 dakika 47 saniye. Kullandığım mermi sayısı falan yok mu? He, şimdi de diyor ki git bu zorlu oyna diyor. Nereden oynayacağım lan ben, bunda zorlandım. Evet arkadaşlar, böyle kısa kısa bunları da oynayıp Resident Evil 2'yi bitireceğiz. Bir sonraki bölümde bu kaçış güzel hanımefendiyi oynayacağız. Sonra da unutulan askeri. Hele unutulan asker 4 yıldız zorluğa bakar mısın? Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.